Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Ee, yeni bir video ile yeni bir içerikle birlikteyiz arkadaşlar. Telefonumuzu şöyle koyalım. Arkadaşlar bu videomuzda e, telefonumuza Antutu Benchmark programını uygulamasını yükledik. Onunla birlikte bir test yapacağız arkadaşlar. Test değerlerini göreceğiz. Bakacağız ne sonuçlar veriyor. Hem onu yapacağız hem de temalarla ilgili bir e, şey göstermek istiyorum. Tema, çok sorulan temalar vardı. Onları göstereceğim. Bir de arkadaşlar dokunmatikle ilgili gelen bazı sorular vardı. Son güncellemeden sonra e, dokunmatikte bazı sıkıntılar yaşayan arkadaşlar varmış. Onunla ilgili birkaç yerde birkaç yorum okudum. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz de videoyu paylaşırsanız bu sorunu çözebilirlerse, çözebilen olursa e, yorumlara yazsınlar. Ne kadar çok arkadaş faydalanabilirse iyi olur. Öncelikle arkadaşlar programı yükledim ben, uygulamayı. Şöyle bir aşağı kaydedeyim. Burada arkadaşlar şu reklamları geçelim. E, Antutu Benchmark'ın şöyle biraz daha yaklaştırayım size. Bir e, ne, ne denir ona, monitör diyelim. Pil sıcaklığını ve işlemci sıcaklığını gösteren bir şey var. Şu anda e, ben size burada okuyamadım. E, pil sıcaklığı yirmi sekiz nokta beş dereceymiş. E, işlemci sıcaklığı da otuz üç nokta dokuz dereceymiş arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar bu uygulamanın şu hoşuma gitti. Pil sağlığını falan da gösteriyor. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar pil sağlığı falan iyi, güzel diyor. Bu güzel, bu hoşuma gitti. Bu hani kullanılabilir. Takip etmek isteyen olursa işlemci sıcaklığını, pil sıcaklığını bu uygulama üzerinden takip edebilir. Yalnız arkadaşlar Play Store'da bu uygulama yok. Ee, internet sitesinden indirdim. Umarım doğru programı indirmişimdir. Şimdi teste basayım arkadaşlar. Testi başlattım. Burası biraz uzun sürebilir. Uzun sürerse e, bir de ışık yansıdı. Eğer uzun sürme durumu olursa burayı ben e, hızlandırırım. Görüntü ve ses şu anda.
Arkadaşlar şu anda e, son testi yapıyor arkadaşlar. Bundan önceki bazı kısımları işte e, RAM kısmını ve diğer kısımlarını e, biraz hızlandırırım. Burada ekran kare hızını göstermek istiyor. altmış hertz ve yüz yirmi hertz sanırım. Onunla alakalı bir test yapıyor şu anda.
O kısmı daha önceki kısımlar arkadaşlar ilk başta yaptığı grafik testiydi. Ondan sonraki RAM ve işte diğer testleri, o kısımları biraz hızlı olarak geçerim. E, bu kısımları hızlandırmam çünkü buralar normal gözükmesi gerekiyor. Zaten testimiz de bitmek üzere şu anda. yüzde seksen sekiz Q R code recording testi demiş. Yine bir görüntü geldi. Şu anda dört K videoyu oynatıyor arkadaşlar. yirmi beş F P S'de gösteriyor sanırım. Yine bir görüntü geliyor arkadaşlar. En son ısısına da bakarız arkadaşlar. Kaç derece olmuş tespitten sonra pil sıcaklığı ve işlemci sıcaklığına bakalım. Şu anda dört K bir görüntü tekrardan geldi. Şöyle yaklaştırayım size. Bu videoda yine S yirmi F ve dört K çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Puanımız burada. C P U, G P U puanı burada. Daha şöyle aşağı doğru göstereyim. Ee, kamera, pilin özelliğini falan yazmış. Stres testi, batarya testi falan filan onlar yapıldı mı bilmiyorum. Burada puanlarımız çıktı arkadaşlar.
Ondan sonracığıma şimdi bir de burada arkadaşlar yine e, L C D testi var. Şunu da böyle göstereyim. Arkadaşlar ölü piksel veya şeyleri görebilmek için böyle bir L C D testi koymuşlar. Şöyle yaklaştırayım biraz daha. Tuş kilidi girmesin. Bu şekilde bakabiliyorsunuz renklerde. Buradan kapatalım. Multi touch test demiş. Çift tıklama testi. Bakın. Tıklıyor şu anda. Görüyorsunuz. Bir sıkıntı burada. Bir sıkıntı şu an yok herhalde. Yani bir işlem falan yapmıyor şu anda burada testte. Şuradan kapattık. Ee, siyah beyaz işte döngülerin testi var. Bunu da geçtim. Color bar yine aynı renkleri böyle bastığın zaman renkler değişiyor. Bunu da geçtim. Bakın arkadaşlar şimdi bir de böyle dokunmatiği işte bakın şu köşelerde şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Kılıf olduğu için belki dokunamıyor olabilirim. Bakın şu anda yine algıladı. Şuralarda bakın algılıyor şu anda. Dokunmatikte de bir sıkıntı varsa sanırım burada çizgi çizgi aralıklarda çizgilerde nokta nokta kesilmeler olması gerekiyor. Şöyle köşeleri falan gösterdim. Heh, neyse geçtik. Yanlış yere girdik. Ee, testimiz arkadaşlar bu şekilde hepsini gösterdim. Şimdi sıcaklığımıza bakalım arkadaşlar. Pilimizin sıcaklığı otuz altı dereceye gelmiş. İşlemcimizin sıcaklığı da kırk altı nokta yedi derece olmuş. Ee, bu testten sonra stres testi hepsini işlemcinin testini yaptı. Testimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi de çok sorulan tema vardı arkadaşlar bir tane. Bu şeyde e, bir aylık kullanım testinde e, videosundaki tema arkadaşlar. O temayı ben şöyle göstereyim size. Temalarıma gireyim. Temalarımda arkadaşlar şu tema. Bakın. Yok bu değil. Yanlış bastım. Bu. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın tema ismi olarak bu. Hatta şöyle uygula diyeyim. Bunu da göstereyim. Ee, arkadaşlar font yüklediğim için yeniden başlatılsın mı diye soruyor.
Şöyle kapattım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu. Kilit ekranında bu şekilde. E, kilit ekranından aşağı doğru çektiğiniz zaman böyle şeyler geliyor. Kapan. Yana doğru çekersiniz de arkadaşlar burada tarih, saat, işte bazı şeyler geliyor. Burayı düzenleyebiliyorsunuz diyor. Edit diyor. Buradan işte açabiliyorsunuz bazı şeyleri. Neyse, buraya geçelim bu temayı. Diğer temayı göstereyim arkadaşlar. Başka tema daha var. Bir tane daha iOS teması var. Ee, bunları arkadaşlar ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Bir tanesi de bu. Bunu da uygulayayım, göstereyim size. Temayı da göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu temanın bazı ayarları var. Şuradan burada noktalar var sağda. Buradan arka planı görüntüsünü değiştirebiliyorsunuz. Blur efekti verebiliyorsunuz. Ondan sonra şu alttaki pardon şu alttaki yerdeki e, simgelerin altındaki çubuğun rengini değiştiriyor, kaldırıyor. Şuradaki ok yönleriyle de geri tıkladım, kapandı. Ok yönleriyle de onun aşağı yukarı yerini ayarlıyorsunuz. Kilit ekranında böyle arkadaşlar. Yine aşağı doğru çektiğiniz zaman bazı özellikler geliyor. Yana doğru çektiğiniz zaman yine aynı temayla geliyor. Bu temanın ismi de arkadaşlar şöyle bakalım neymiş. Temalar da şöyle bakayım. Evet arkadaşlar, iOS on dört Beta Pro diye yapmışlar bunun ismini de. Bu şekilde bulabilirsiniz. Zaten temalara girdiğiniz zaman arkadaşlar benim kullandığım tema da bu. Bunu kullanıyorum şu anda. Şunu geri yükleyeyim. E, bir de temalarla ilgili bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Temaya arka planı değiştirebiliyorsunuz. Şöyle hareketli arka planlar yükleyebiliyorsunuz. Şuradan arka planlara girdim. Şurada altta. Live diyor. Hareketli. Hı, görüntü niye gelmiyor? Ha, uçak modundaydık ya. Belki internetimiz kapalıdır. Mesela buradan indir dediğiniz zaman arkadaşlar duvar kağıdını A bağlanamıyordu. Şu an ha, bağlantımız yok diyor. Bağlandı şu anda herhalde. Mesela şöyle yapalım. Bunu arka plan duvar kağıdı olarak yapıyorsun ama kilit ekranına uygula dediğiniz zaman kilit ekranının görüntüsü değişiyor arkadaşlar. Yani bu şekilden çıkıyor. Bu biraz interaktif tema. Ee, buradan WhatsApp'a, işte Instagram'a, müziğe ulaşabiliyorsunuz. Hava derecesi, saat. Burada bir de altında yine saat var. Aslında burayı da düzenleyebilsek güzel olur. Hoş olur aslında. Ama orayı düzenleyemiyoruz.
Bununla ilgili başka çalışma bilen arkadaşlar varsa, düzenlemeyi bilen, orayı düzenleriz, öğreniriz. Güzel olur yani. Son olarak da arkadaşlar dokunmatik sorunu yaşayan arkadaşlar sanırım gene bunlar yurt dışı cihazlarda veya işte farklı ROM kullanan cihazlarda bir sıkıntı var. Ee, ben üç ay oldu bu telefonu aldığımız. üç ay belki geçmiştir. Ha şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Güncellemede zaten e, on dört şey e, on iki nokta beş nokta sıfırdı galiba aldığımızda sıfır bir oldu ya da on iki sıfır bir miydi, öyle bir şeydi. on iki sıfır beşe geçtim, sıkıntı yaşadım. Isınma ile ilgili biraz pilin biraz ısınması, işlemcinin ısınması vardı o sürümde. Bu, bu sürümde ise iki nokta ikide bir sıkıntı yok gibi. Biraz daha düşürdü sanki ısınması. Ama genel olarak performans aynı gibi. Çok bir şey fark etmedi. Dokunmatik sorununu arkadaşlar şu şekilde çözmüş bir arkadaş. Bir yerde okudum. Burada güncellemeye geliyoruz. Burada en son paketi indir var arkadaşlar. Buna basıyoruz arkadaşlar. En son paketi indirip bu paketi kurduğunuz zaman, ben bunu durduracağım şimdi. E, dokunmatiğin sorunu çözüldüğünü söylemiş arkadaş. Ben denemedim. Benim öyle bir sorunum olmadığı için ama bu sorunu yaşayan arkadaşlar varsa e, bunu denesinler. Bizim yorumlarımıza da yazsınlar. Bizim arkadaşlar biliyorsunuz web sitemiz var, forumumuz var. Orayı da aktif etmeye çalışıyoruz. Oraya da yazarız. En azından e, sıkıntı yaşayan arkadaşlar buradan faydalanabilirler. Bu, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.